Evet, BEYOĞLU Gayrimenkul'le beraberiz. Şu anda maç kazandılar. Ekrem abi, başlayalım senden.
Vallahi öncelikle bizim için erken final bir maçtı. Güzel maçtı yani. Rakibi biliyorduk zaten. Çocukların çoğu bizden. Daha önce bizden oynadı. Bizde oynadılar daha önce. Çok güzel bir maç oldu. Diş dişe geçti, kana kan geçti. Yaklaşık 5 yıldır halı sahada beraber ter döktüğümüz Acar'a armağan ediyoruz. Onu askere göndereceğiz. Nasip olursa hayırlısıyla. Çok uzun bir süre değil. <laughs> 28 günlüğüne ama olsun. Vatan borcu. Bir günü de bir gün. 18 ayda 18 ay. Rakip takımı tebrik ediyorum. Çocuklar üzerine düşen her şeyi yaptı. Serdar bugün herhalde kaplan yutmuştu. Maşallahı vardı. Top da bizi sevdi. Top da bizi sevdi. Yani Mortingen elinden geleni yaptı ama top girmedi. Herkesi tebrik ediyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Evet, Onur da söyleyecek galiba. Onur.
Gayet güzel bir maçtı. Hani rakip çok diriydi. Çok sağlam gelmişler. Hani hepsi bileklerine hakim. Hani böyle çok da yani boş bırakmadılar. Yani takım olarak iyi oynadık. Defans hattımız olsun, kalecimiz olsun, hücum hattımız olsun. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. İddialı bir başlangıç yapalım dedik. Bunu yaptığımıza inanıyorum. Ekrem abinin dediği gibi askerimize armağan ediyoruz maçı. İnşallah sağ salim gider gelir.
Serdar da alalım.
Bravo! Asker! Bizim asker! En büyük asker! Bizim asker! En büyük asker! Bizim asker!
Oğlum yukarıdaki